Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atladım. Umarım buradan bana bir silah verir ve silah. E E kanka. Merhaba. O hiç yakışıyor mu beyefendi? Pompacı seni. Ne de yakışmıyor. Güzel. Bir tane böyle bir hançer yedik ama. Ne oluyor lan? Kanka maç bitmiş, yeni geliyor adam mı? Ben şunu basayım. Şimdi videoyu burada bölüyorum çünkü dünkü videoda bir çekiliş söylemiştim ve bu çekilişi bugün açıklayacağız. O yüzden hala katılmadıysanız katılmanız için videoyu burada bölüyorum. Ferdi çekilişe nasıl katılacağım diyenler için hızlı bir şekilde özet geçeyim. Yorumlarda ve açıklamada LiderEPİN linki var. Oradan benim linkimden üye oluyorsun. Daha sonra siteye gelip burada çekilişler kısmına bastığınızda burada bir adet çekiliş sizleri karşılıyor. Buradan direkt çekilişe katıl butonuna bir kere dokunduğunuzda otomatik çekilişe katılabiliyorsunuz ve aranızdan rastgele dört kişiye elli liralık bakiye vereceğiz. Eğer buraya yüz kişi katılırsa bu çekilişlerin devamı gelecek ve daha fazla bakiye vereceğim sizlere. O yüzden katılmak isterseniz diye hemen tekrardan bir hatırlatayım dedim, haberiniz olsun. Bu arada ucuza güvenilir bir şekilde U C'lerinizi ya da Valorant oynuyorsanız V P'lerinizi buradan alabilirsiniz, haberiniz olsun. Şu an Türkiye'de en ucuz site burası, altmış U C yirmi dört lira elli kuruş mesela. Cidden diğer sitelere göre daha ucuz. Eğer ki hani U C almak istiyorsanız da buradan alabilirsiniz, aklınızda olsun. Biri sağımda zıplıyor. Zıplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. dört x yelek. Kanka ne alaka? Biri şimdi orada. Yeni de aldım. Seni gördüm de. Düşer mi? Evet. Ya kanka başlayacağım dans bombanıza ya. Bitebilir mi? Bak kafama mermi geliyor ama. Manyaklar dans bombası atıp beni zıplattırıyor ya. Bak biri sağda köşede. on bir mermiye sizce bir kill alır mıyım? Bak şu an seri tahmin yap. Sence on bir kile. Dur. Sesim fazlaymış bu arada, onu düşürdüm. Şuradan baktım kırmızı kırmızı yanıyor dedim, ne oluyor? Sesim bayağı çok çıkıyormuş. Evet.
Oğlum senin gireceğin yere tüküreyim. dört x takılı diye de ekran çok döndü. Normalde dönmemesi gerekmiyor bu. Lan oğlum. Tamam güzel. Adam nereye girmiş ya manyak. Bak bak bak. Hiç yakışıyor mu beyefendi size öyle şeyler? Bak nereye çık.
Armut piş, ağzıma düş.
<laughs> Sen düşerek beni mi vuracaksın sen? Sen düşerek beni mi vuracaksın? Vurdun gel. Oğlum bu tekli üşeniyi seviyorum ya. Her türde insan var. Bak çok ciddi söylüyorum. Her türde ne ararsanız var canım kardeşim benim. Şunları bir alayım. Ver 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 ver. Oh yarasın. Gerçek eğlence. Şimdi bir şey diyeceğim. İyi güzel benim lootum var da. Ben yukarıya çıkıp şimdi M yedi dört x mi atacağım? Vattin gülüm. Şu arkadaki ne oldu? Öldü mü? Orada bak birileri var mı gene, doğru söyleyin. Hop. Aynen. Vur vur kır kır kır. Ateş et ateş et ateş et. Ateş edin. <laughs> Ben de o sırada şuradan bir Alaaddin'den bir loot alayım. Bombanın üstüne düştü çocuk, yazık oldu. Ah canım benim. Yazık oldu çocuğa, şimdi acıdım. Smoke atayım da oraya. Bu da çok açık. Merhabalar. E, canlanma kartını alabilir miyim ben? Thank you bro. Neyi var burada? P doksan. Aldım bu arada. Şimdi ben bu canım kardeşimin üstüne oynayacağım. Neredesin canım kardeşim? Gel bakayım. Gel bakalım gel. Şimdi canlanma kartını aldım ya. Ölsem bile zaten ben yine aşağıda canlanma kartını kullanabileceğim. O yüzden hani burada elimde P doksan olup olması benim umurumda değil. Şşt. Ha önde. Duydum. Erenciğim eline koluna sağlık canım kardeşim benim, eyvallah. Şimdi orada ben yanlış görmediysem bir tane FAMAS var. Hemen serisinden FAMAS'a çökelim. Moddan altı kill aldık. Bence çok çok güzel oldu. Buradan şu FAMAS'a çökelim. Ondan sonra geri kalanını artık aşağıda halledeceğiz. Ne diyorsunuz? Bence çok mantıklı.
beş elli altı bunda yok. O arkadaki loot da var da yani oraya kadar gitmemize bence gerek yok. Her türlü aşağıda birilerini vurup alırız diye düşünüyorum. P doksanın birazcık mermisini boşa harcadık. O konuda yapacak bir şey yok. Şu molotofu da alayım canım kardeşim, eyvallah. Hadi gitmeden şuradan bir şöyle, oh afiyet olsun. Hadi gidelim. Bakalım nereye atacak bizi. Nereye attın kanka? Hangarlı bir yer. Okey, aşağıda buggy var. Ben direkt buggy'ye çökeceğim. Bu arada bugün bu hesabı bitiriyorum. Son yüz puanı kaldı. Oyuna da tekrardan artı on etkinliği gelmiş. O da ayrıyetten çok çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Artı on etkinliği güzel oluyor ya. Günlük on puan fazla alıyorsun. Ama size şunu söyleyeyim. Normalde şu an Fatih puanı günlük yirmi artıyorsa on puan ekleyin onun üstüne. Çünkü herkes sizin gibi rank kasacak. O yüzden o puan da birazcık artacak, haberiniz olsun. Normalde hiçbir zaman düştüğü yerden geri artmaz ama bu artı on etkinliği gelince artıyor. Hani haberiniz olsun, ben uyarımı yapayım. Aa sonra dün yirmi arttıydı, bugün niye otuz arttı demeyin diye söylüyorum. Yani benden bir ufak uyarı, abi tavsiyesi, artık hangisi olarak görürseniz. Bana şimdi adam lazım. Bu canlama kartını almışken kill çekmemiz lazım değil mi Troy'cum? Ne yapıyorsun canım kardeşim? Hemen geliyorum sana. Sen bot vurdun sanki orada. Ya bot vurdu ya şeyine uğraşıyor. Takla atma bak, dün de böyle takla attın. Başımı yaktın. Yani iyi molotov bu arada. Bu konu tartışmaya kapalıdır. Bekle bekle, sana gerçek eğlence yapacağım. Nereye gittin lan? <laughs> Ya sanki bir arkadaş bir tek işinden bana güzel tatlı şeyler söyledi ya. Yeter be kardeşim, ne atıp tuttum falan öyle. Bu arada P doksanın mermisi bu gidişle maç sonunda kalmayacak, ben size söyleyeyim. Oğlum çok bol gidiyor ya. Bana bundan bir tane daha lazım. Drop'tan falan bulmamız lazım. Yani bir tanesi yetmiyor abi. Bu hangarlar boş. Bir de burada bisikletiyle rahmetli olmuş. Aha da ses duydum. Hem A K M'si var hem Arap. Bak bu biraz sakat. Kuyruğundan vurdum kanka azıcık. O kanka nereye gittin ya? Bu arada uzaktan bot geliyor.
Oğlum onu vururken ölecekmişim gibi hissettim şu an. Ha bot gel buraya. Nereye gitti? Bir şey diyeceğim, bu bizimki harbi nereye gitti lan? Teleport falan atıp git diyeceğim. Teleport da yok. Ya oğlum nereye gittin? Ne güzel arkandan geliyordum ben. Bu arada bende hiç bomba yok la. Bunlardan azıcık alalım. Çantaya lazım olur. Ben geri gidiyorum aga. Yani geldim. E adam gitti. Nereye gitti Allah bilir. Yolda yürürken denk gelirsek bakarık. Ama bence herhalde şu evlere girdi. Adam hiç hızını kesmedi. Değil mi lan? Allah Allah, ses de vermiyor. Neyse. Şu bizim emektar evi boş mu? Boş. Önde bir şey gördüm. Yuh. Yanlış atladım bu arada arabadan. Sen te buraya nasıl geldin? Bak çok ciddi söylüyorum. Sen nasıl geldin lan oradan buraya yürüyerek? Valla ben kaçayım gelemem. Ciddiyim, ben kaçayım gelemem. Bu nasıl geldi bilmiyorum. Senin çantanda işime yarar bir şey var mı? Pek olacağını sanmıyorum ama gene de bakayım. üç x var diyor. Gerek yok. Ben şu enerji içeceklerini alayım ve kaçayım. Kimse enerji içeceği sevdamızı sorgulamasın hocam. Kartın bitmesine dört dakika var. yüz elli T L'cik bir paramız var. yüz elli T L'cik. Yani gel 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 gel. Sen şurada bir dursana kanka. yüz elli T L'cim benim. Sen burada bir dur. Başımıza bir iş gelirse kullanırız yani. Orada dur, tamam mı? Bak bir yere kaçma. Geleceğim inşallah. Kartımın iki dakikası var. Şu iki dakika içerisinde yalandan bir Pochinki'yi turlayacağım. Adam çıkmazsa gidelim tankımızı alalım. Mesela koskoca Pochinki abi. Yani burada da adam yoksa hiçbir yerde yoktur. Mesela şu ev. Oğlum Pochinki nasıl boş la? Oğlum benim bildiğim Pochinki böyle değildi ya. Değil mi kanka? Kafamı yardın yardın. Bana oynar mısın?
Bir buçuk dakika var. Şu oynar mı ki? Valla pek oynayacağını sanmıyorum da. Benim kafadaki kask yarıldı kanka. Ben bir kaçayım ya. Vallahi. <laughs> Şimdi doğma kartım var da. Elimizdekilerden olmayak. yüz elli lira para bıraktık oraya, tamam mı? Kafamı bir tık adam güzel okşadı. yüz elli lira parayla bir fişek bir kask alalım biz. Tankımızı çağıralım, sonra keyfimize bakalım. Merhabalar, ben geldim. Hocam burada bizim bir emanet vardı, onu alabilir miyiz? Eyvallah eyvallah. Buradan şöyle taze hatasız boyasız bir üç kask. Bir de yanına fişek. Sonra şuna bir reload atayım. Tamam mı? Başka ihtiyacım olan bir şey var mı diye bakayım. Ne güzel de geliyor öyle, gel gel. Arabanın üstüne mi düşeceksin sen gene? Aman diyeyim. Aman üstüne falan düşme. Sağlam in. Arabanın üstüne düşeceksin sonra orada kalacaksın, bizi yoracaksın. Ferdi kaçar hadi bakayım. Bayağıdır da tankla oynamıyoruz he. Bayağıdır dediğimde geçen oynayacaktım. Daha doğrusu dünkü videoda. Ne oldu? Öldüm. Gerek yok yani. Ben bu maç oynarım abi. Bak tankımı yavaş yavaş tatlı tatlı götüreceğim bak. Hayatınızda hiç tank kullanmadıysanız sadece bu maçı izleyerek her maç nasıl tankla win alabilirsiniz görebilirsiniz ama bazen her maçta işe yaramıyor çünkü bazı kaşarlar var oyunda, biliyor musunuz? Böyle tankınızı kovalayan, tarayan, inatla tarayan, böyle öleceğini bilse bile tarayan, alan dışı bak alana ölecek gelip hala tarayan adamlar var. Evet. Bu oyunculardan bahsediyorum. Ha. Onlara karşı yapabileceğimiz bir şey yok. Şu araba bu arada benim. Oradan araba falan aldım. Merak etmeyin ya, orada rakip yok diye söyleyeyim dedim. Şimdi Ferdi önünde kesin adam var falan demeyin diye söylüyorum canım kardeşim. Allah ufak bir bilgilendirme duyuru. Bak şu şeyin yanından geçmem ben. Onun tepesine çıkar bir tane işsiz. Tankımı tarar durur. Sabahtan akşama kadar tarıyorlar. Sanki tarayınca bir şey oluyor abi. Yani e oğlum bu tank cidden çok açık bir yerde şu an. Ben bu tankı ne yapacağım? Geriye oğlum saklayacak yer yok ki. Açık arazi. Dağa mı çıksam ki? Valla bir dağa çıkasım geldi ya. Dur dağa çıkak. Buralar çok açık geldi oğlum. Ben buraya korsam tabi bir zahmet patlatsınlar yani. Ben olsam ben de sıkarım. Burası fazla açık. Burası olmaz, iş yapmaz. Bak şurada arabalar falan filan bir şeyler olmuş. Oralar karışmış. Bak tam şöyle şu çukura koyacaksın abi tankı. Bakacaksın keyfine. Arkadan alan dışı gelen olursa o tarar. Onun haricinde herhalde başka kimse taramaz. Şimdi alan yavaştan geliyor. Ben de şöyle yavaştan alana doğru gideyim. Böyle yavaş yavaş fazla zorlamadan alan dipten dipten oynayacaksın abi.
Kanka sen ne yapıyorsun? Ben bu tankı buraya koydum da yine sanki biraz açık bir yerde. Ben şöyle sağdan sağdan bir çıksam mı? Ben şöyle şuradan çıkayım ya. Bir yukarı doğru çıkayım ya. Abi öyle bir yer alan verdi ki bak, başka zaman olsa açık araziye versin derim. Açık araziye verdi. Bunda da hiç böyle koyabileceğim yer yok. Hani şey böyle. Herkes gelsin sıksın yeri. Şu an şurası olabilir bu arada bak. Tam çukur böyle. Buraya koyabilirim. Kulübeden çıktı sanırım. İyi yolculuklar dileriz efendim. Şimdi alan yine geliyor. Ben yavaş yavaş gideceğim derken. Lan bir kelle gördüydüm oğlum ya. Ben böyle beleş kill diyordum. Ne güzel. Ne oldu ona? Kellene ne oldu lan senin? Yattın mı oraya ne? Öldü mü oğlum o adam? Neyse dur. Yavaş yavaş. Bak acele etmeden. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kanka bu çocuğu da tam görüyorum. Geri saklanıyor. Bu arada alanı... Abo grozası var. Ben şu tankı bir uzak... Kardeşim bir çekilir misin? Çekil. Tank kaçıracağım. Kanka çekileceksin mi? Neymiş öyle ya? Kanka bir tane A V M yedim. Bak sıkma çocuğum, sıkma. Ee ben ne öreceğim? Aga benim yelek. Ya kanka. Ya A V M ile tank patlatmayı deniyor ya. Mama. Bana da mama var mı? Ben de istiyorum. Hala sıkıyor. Oğlum sen manyak mısın, A V M ile sıkıyorsun? Ben de mama istiyorum. Neredesin? Bana da mama. Bana da mama. O ne kanka? Hiç mamaya benzemiyor biliyor musun? Oğlum adam sadece durarak vurdu lan beni. Ne? Beşinci oldum artı otuz iki. O, o da artı on sayesinde. Kanka adam durarak vurdu. Tabi ben eğimine indim. Çaktırmayın da. Neyse. Neyse ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Ben gidiyorum. Görüşürük. Kendine iyi bak. Bye bye.